Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza düşüyor. Şimdi bugün yazdım. Bugün kaç, daha kar yeni Kars'a yağıyor. Dün 19, bugün 20. 11. ayın 20'si bugün. 2023. 20 olması lazım. Yeni yazdım şiir. Az önce bitirdim. Herkes bir düşünsün derim yapanı. Bakayım nasıl yazmışım. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun kanalıma. Her video yüklediğimde otomatikle sayfanıza geliyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Herkes bir düşünsün derim yapanı. Düşün, volkan ateş püskürteni de. Deprem olunca, yer yarılınca da, yağmur yağınca da götürür seller de. Sen sinek kanadını çizemezsin. Kainatı da yoktan var edensin. Senin cemalini hep arzularım. Herkes bir düşünsün derim yapanı. Gökçeoğlu düşünür der yazardır. Gökçeoğlu düşünür der yazardır. Canımdan şirindir, yaratanımdır. Aklıma gelince kalbime düşer. Herkes bir düşünsün derim yapanı. Bütün kainatın sahibi odur işte, yapan.